Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde hayvanları telef olan üreticilere Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından daha önce küçükbaş hayvan dağıtımı yapıldı. on üç Ekim itibariyle de deprem bölgesinde büyükbaş hayvanlarını kaybeden üreticilere büyükbaş desteği sağlanıyor. İlk olarak Malatya'da başlayan büyükbaş hayvan dağıtımı Akçadağ ilçesinde Sultansuyu Tarım İşletmesi'nde gerçekleştirildi. İlk etapta yetmiş beş yetiştiriciye yetmiş altı adet büyükbaş hayvan teslim edildi.
Değil mi? Bak o da veteriner.
Törene katılan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, depremlerde hayvanları telef olan yetiştiricilere toplam beş bin sekiz yüz dört büyükbaş hayvanın dağıtımını Malatya'dan başlattıklarını söyledi.
Bugün itibariyle yaklaşık beş bin sekiz yüz dört adet büyükbaş hayvanın teslimini de Malatya'dan bugün itibariyle başlatmış oluyoruz. Malatya'da toplamda bu beş bin sekiz yüz dört büyükbaş hayvanın beş yüz ellisi Malatya'da telef olmuş idi. Burada üreticilerimiz var. Biz onlara bugün bir bölümünü kendilerine teslim etmiş olacağız. Teslim edilen hayvanlar elbette, e, özellikleri itibariyle son derece üst düzeyde. Yani minimum iki katı kadar fark olacak üreticilerimizin almış olduğu ve alacağı ürünlerde. E, biraz önce üreticilerimizle konuştuk. Elbette devletimiz bütün, e, gücüyle, e, başta konutlar olmak üzere köy evleri, ahırlar gibi yapıları yapmak üzere, e, seferber olmuş durumda. Bakanlıklarımızın tamamı buna çalışıyor. Elbette bu bir süreç alıyor. Bu süre içerisinde de, e, ahırlarının yapım sürecinde olan, e, üreticilerimizin de bizler çadır ihtiyacını karşılamaya devam edeceğiz. Tarımsal üretimin içerisinde kadınlar ve gençler olduğu sürece bizim ülke olarak endişe etmemizi gerektirecek bir şey yok.
Konuşmaların ardından depremzede üreticilere büyükbaş hayvanların dağıtımı gerçekleştirildi.
Nasıl bir alışkın değil mi? İyi, çekilin. Değil mi?
Hayvanlarına kavuşan yetiştiriciler de mutluluklarını dile getirerek kendilerine desteklerinden dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer yetkililere teşekkür ettiler.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Bere-, bereketli.
Siz bizi sevindirdiniz köylüleri. Allah'ım ya Rabbim de devletimizi, bakanlarımızı sevindirsin.
Abla biraz
Uy Allah'ım kurban olayım ben seni verene. Senin gözyaşlarını.
Ben pasaportunu da vereyim. Hayvanınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biz bugün bu test, bu teslimle beraber artık hayvanlarını kaybetmiş olan bütün üreticilerimizin büyükbaş hayvanlarını teslim edip, e, bu, e, Cumhurbaşkanımızın talimatını tamamlamış olacağız. Aslında yedi buçuk aylık bonusuyla beraber geliyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Depremden sonra devletimizden de başbakanımızdan da Allah razı olsun. Köylüleri verdiği sözü unutmadı. Çok teşekkür ederik. Hayvanlar köylüler için önemli. Biz çok mutluyum. Ne söyleyeyim? Akşamdan beri sevinçten uyuyamadım.
Mutluyuz, çok mutluyuz.
Vallahi Allah razı olsun devletimizden, milletimizden. Her koşulda yanımızda oldular. Bugün de ineğimizi veriyorlar çok şükür. Vallahi ne kadar teşekkür etsek çok az.